O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Endülüs Macerası.
Acele edin Vikinglerim, bir sonraki kasaba ve zenginlikler yakın.
Bu sıcakta yürümek insanı epeyce susatıyor.
Bu sıcakta yürümek ayaklarımı bir hayli ağrıttı. Oh, kes şunu.
Bu kadar şikayet de benim başımı ağrıttı ama.
Bana güvenin Vikinglerim. Bütün bunlara değecek. İçemeyeceğiniz kadar su var orada. Unutmayın. Endülüs'ün hazineleri, efsaneleri süsler. Söylediklerine göre bu topraklar öylesine zengin ki İspanyolların dişleri bile gümüş gibi parlıyor. Düşünün bir kere.
Ha?
Ya.
Şunun boynuzları da gümüş gibi duruyor.
Aa, olamaz.
Geri dönmemiz gerek.
Nasıl geçeriz ki burayı?
Belki de etrafından dolaşmalıyız. Sessizce.
Vicky çok haklı. Şşt. Vikinglerim, sessizce kasabaya giriyoruz.
Oyalanmayı keser misin?
İtmeyi keser misin? Sana söyledim ya, ayaklarım ağrıdı artık.
Yolu aç o zaman.
Beni rahat bırak.
Sadece geçip gitmek istedim.
Bekleyeceksin dedim.
Önden ben gitsem ne olur yani, beni deli etme, tamam mı? Ay, ay, ay.
Amma inatçısın.
Vicky, sen burada kal.
Ay.
Aa!
Merhaba boğa sever dostlarım.
Boğa sever dostlarım mı?
Evet, bizim şapkamızdan takmışsınız, öyle değil mi?
Ha?
Benim adım Rodrigo ve küçük arkadaşımı kaybettim. Bir an için arkamı döneyim demiştim, bir baktım gitmiş. Toro daima en lezzetli, en taze otların peşinden koşar.
Küçük arkadaşın şu mu?
İşte buna inanamam. Toro yapma.
Koşmayı bırakın. Toro'yu sinirlendiren şey sürekli hareket ediyor olmanız.
Siz durursanız boğa da duracakmış.
Adamın ayağı çok fena olmuş.
Ee, sana borcumuzu nasıl ödeyebiliriz Endülüslü dostumuz Rodrigo?
Toro'yu yakınlardaki bir kuyuya kadar götürmem gerekiyordu. Günlerdir yağmur yağmıyor ve susuzluktan ölmek üzere.
Gidersek biz de kendi susuzluğumuzu gideririz değil mi baba?
Elbette. Ama önce seni gemimize götürelim de bilgemiz Europe ayağının durumunu bir kontrol etsin.
Teşekkür ederim kaptan. Bak Toro, yeni arkadaşlarımızın gemisi ne kadar da güzelmiş. Oo, sakin ol Toro. Bayrağınız yüzünden oldu. Bilirsiniz boğalar hareket eden bir şey görünce çok sinirlenir.
Benim adım Gadio. Bu bölgenin sahibiyim ve benim topraklarımdasınız.
Benim adım Halvar. Bilekli bir Vikingim. Dostumuzun boğasını kuyuya götürmesine yardım ediyordum.
<laughs> Benim kuyuma. Bu yüzden şimdi boğayı alacak ve onu çiftliğime götüreceğim.
Ama o sizin değil ki.
Ha evet öyle. Toprağımdaki her şey bana aittir. Siz de şu geminize dönün. Oo, ne güzel gemi. Hadi geri dönün yoksa her an fikrimi değiştirebilirim.
Bu boğayı alamayacaksınız. Biz buradayken asla olmaz.
Hmm. Pekala. O zaman iznimle geçip gidebilirsiniz. Sadece bu seferlik. Gidelim.
Tamam. Ture ile Snor boğayı kuyuya götürsün. Biz Rodrigo'yu alıp Europe'a gidelim.
Evet, biraz dinleneceksin, soğuk uygulama yapacaksın ve bir şeyin kalmayacak.
Siz gerçekten çok iyisiniz. Gaudio'nun Toro'mu alacağından emindim.
Pek iyi biri değil.
Gaudio mu? Endülüs'ün en acımasız ve en kötü toprak sahibidir o adam.
Kuyu dönüşünde Gaudio ve adamlarının saldırısına uğradık. Rodrigo'nun boğasını aldılar.
Onu geri almam gerekiyor.
Dur bekle, bu ayakla bir yere gidemezsin.
Bizimle gelmediğin sürece.
Bunun iyi bir fikir olduğuna emin misin?
O kötü adam arkadaşımızın boğasını aldı. Buna göz yumamayız.
Çok iyi, harikasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abartmayın lütfen, abartmayın. <laughs> Beni utandırıyorsunuz kesin. Tembel tenekeler. Şu yeni boğayı otluğa çıkarın da bir binelim ona.
İşte plan şu. Ben gidip boğayı alıyorum. Rodrigo onu bağlıyor ve adamlar geri dönmeden hızla uzaklaşıyoruz. Anlaşıldı mı?
Ama Rodrigo'nun ayağı...
Ha?
Eyvah, ayağım!
Ha?
<laughs> Sizi görmeyeceğim mi sandınız? Ben Gadio'yum. Bu bölgenin en büyük toprak sahibiyim. Boğamı mı alacaktınız? <laughs> Hiç sanmıyorum. Şimdi hapse gideceksiniz. Götürün.
Hayır, lütfen onu götürmeyin. Onun için pazarlık ederiz. Lütfen. Gemimize geri döneriz ve...
Ha, geminiz. Evet, onu bana verebilirsiniz.
Unut gitsin. O güzel gemiyi sana asla vermeyiz.
Peki o halde. E, bu sizinle biraz eğleneceğiz demektir. Küçük bir yarışmaya ne dersiniz? Merak etmeyin, ben adil bir adamım. Ee, basit bir şey olacak. Sen ve boğa otlağın sonuna dek koşacaksınız. Kazanırsan yelken açıp gideceksin. Kaybedersen de gemini bana vereceksin. Ve hepiniz burada kalacaksınız.
Ha?
Hatta sen boğadan önde başlayacaksın. Ama o kadar da cesur değilim diyorsan başka tabii.
Cesur değil miyim? Ben mi? Yapalım şu yarışı.
O bir yerini sakatlamamaya çalış. E, boğadan hızlı koşamayabilirsin ama onun altında kalmak zorunda da değilsin kaptan.
Sizce ben burada yaşayabilir miyim?
Tamam mı Toro? Sakın unutma. O bizim dostumuz. Seni kızdırmaya çalışmıyor. Bu yüzden kazanmasına izin ver, oldu mu?
Kızdırmak mı? Hmm. Aha! Şimdi buldum. Gemiye geri dönmem gerek. Şimdi çok iyi dinle baba. Ondan sonra onu yapacaksın.
Hadi yerini al Viking. Tamam, otlağın sonuna varan kazanır. Başla.
Hadi koş. Hadi hadi çabuk ol. Şimdi baba. Yapabilirsin hadi. Ey yaşasın.
Toro.
Ah!
<laughs> Baba.
Ah, Vicky, sevgili oğlum benim.
Mızıkçı, sahtekar. Kazanmış sayılmazsın. Boğa da geminde her ikisi de bana ait. Tutuklayın şunları. Aa, çocuklar, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Ha?
Seninle biraz konuşmamız gerek Guadio.
Aa, yardım edin. Aa, şey, belki belki de aramızda çok büyük bir yanlış anlama oldu dostlarım. <laughs>
Belki de sen çok kötü bir adamsın. Belki seni Kuzeyli korsanlara teslim edersek buradaki insanlar büyük bir baş belasından kurtulurlar.
Aa, acıyın, lütfen beni onlara vermeyin.
Sen ne dersin sevgili Endülüs'ü dostum?
Herkesin kuyu kullanmasına izin vereceğine dair yemin eder misin?
Evet tabii, hemen ederim.
Ben onu bırakalım derim. Hepsini bırakalım derim. Evet dostlarım, siz de gidebilirsiniz. Daha iyi bir patron bulacağınıza eminim. Evet, kimler kuyunun serin suyundan içmek ister? Yaptıklarınız için ne kadar teşekkür etsem azdır.
Bizim sana teşekkür etmemiz gerek. Topraklarınıza suyla hazine bulmaya gelmiştik ve hazinelerinin en güzeliyle karşılaştık. Yeni bir arkadaş bulduk.
Şey, Boğam ve ben sizinle gelemeyiz elbette ama siz Endülüs'ün güzelliklerinden birini evinize götürebilirsiniz.
Ee, ne var bunda?
Diş macunu ve güzel koku var.
Ulme hayır, o kokuydu.
Ah. Güle güle dostlarım.
Görüşürüz Rodrigo. Kendine iyi bak.